Bacım, savaşta kahraman, başımda tacım, yaramı saransın hem de ilacım. Kurtar milletimi kurban olayım. Milletin ümidi sensin ey bacım. Mukaddes emanet sana teslimdir. En büyük emanet senin neslindir. Dünyada helalin yalnız erindir. Erini memnun et, gülsün ey bacım. Yarının ümidi sende saklıdır. Bacım işin zor ya, davan haklıdır. Kurtuluş içinse tek çare vardır. Cihattır insanlık bilsin ey bacım. Durma bacım, vaktimiz yok bir anlık. Kurtuluşa yol arıyor insanlık. Hak davaya biz böylece inandık. Akan gözyaşları dinsin ey bacım. Sen kılavuz ol ki ecdadın gülsün. Fatıma annemiz bahtiyar olsun. Senin gayretinle kurtulan vatan daima payidar kalsın ey bacım.